Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi dördün son videosunu başlatayım dedim. Bugün bakalım neler yaparız. Ee, bizim plan belli aslında. Şule ablalarla toplanacağız. Güzel bir çay keyfi, yemek keyfi. Hep bir arada olalım ailecek dedik. Ee, az önce onunla da konuştuk tekrar. Kayınvalidemle de konuştuk. Poğaça yapacağım. Çünkü o su böreği pişirecekmiş. Buzluğunda su böreği varmış. Onu pişireceğim işten gelince dedi. Başka bir şey yapma Elif dedi. Dereotlu poğaça yapayım diye e, niyet ettim bakalım. Böyle arkadaşlarım, kahve suyum kaynasın, bir kahve içeceğim önce. İşlerimi hallettim. Kurutmada çamaşırlar vardı. Onları katladım. Hemen şu yeni pijamalarımı denedim. Kurutmada çekme falan da yapmamış. Yani bir sıkıntı yaşamadım. Güzel yıkandı, kurudu. Duş aldım, banyoyu temizledim. Saçımı işte anca kuruttum. Mutfağa geldim tekrar geri. Şöyle makarna suyum kaynamak üzere. Kızlara şöyle salçalı tereyağlı bir boncuk, boncuk makarna yapayım. Akşama kadar onları idare eder. Ben zaten orada yerim. Rıza da aynı şekilde orada yer. Şöyle bir kahve yaptım. Sonra üstümü değiştirip okul saati geliyor. E, sirkeli suya dereotu koydum. Malzemeleri çıkardım. Dereotlu güzel peynirli poğaçamı yapayım. Geçen akşam yapamadık ya. Bunu hepimiz çok seviyoruz. Bir de su böreği var dediğim gibi. Onu da Şule abla işten gidince, yani eve gidince pişirecek. Böyle arkadaşlarım, bana afiyet olsun bakalım. Okul saati geldi. Kahvemi içtim. Makarnayı sosladım. Azra geldi. Erken geldi bugün. Ben dedi Duru'yu alıp geleyim anne üstümü değiştirmeden dedi. İyi dedim. Kayınvalidem aradı. Mayalı poğaça yapmış. İki tepsi çok güzel oldular diyor. Akşam diyor Şule'ye götürürüz diyor. Ne yapıyorsun işte, kaçta gideceğiz falan. Anne dedim ben şimdi poğaça yapacaktım. Sen niye dedim zahmet ettin. Zaten Şule abla ona sen bir şey yapma biz hallederiz demiş. Ama içi sabretmemiş. Onun mayalıları da güzel olur. E şimdi su böreği var. Mayalı o yapmış. Ben de dedim dereotlu poğaça yaparsam hep poğaça gibi oluyor. Şule ablaya yazdım. Ben dedim kısır yapıyorum. Annem poğaça yapmış. Hatta kısırı da yapma dedi bana. Vallahi ne diyeyim. Kayınvalidem poğaçayı halletmiş arkadaşlarım.
İkidir dereotlu poğaçayı yapmak nasip olmuyor bana. Malzemeyi ayarlıyorum. Neyse, yoğurdu kabına geri koydum. Yumurtaları da dolaba kaldırdım. Ee, ince bulgurum var. Güzel şöyle kavur, kavurarak ben kısır yapıyorum. Güzel olur yani benim kısırımda. Salçam da yeterli. Sarımsağım var mıydı? Ben ona sarımsak da katıyorum. Çok yakışıyor. Güzel bir kısır yapacağım. Üstümü değiştirmedim de. Az daha bir gelsin Duru'yla bakalım. Ondan sonra yaparız. Acelesi yok. Bulgurumu koydum. Kızlar da geldi. Makarna yiyorlar. Önce biraz ıslatacağım. Yengem biraz dedi ıslatıp ondan sonra kavurdum Elif. Harika oldu dedi. Geçen akşam orada yedik. Gerçekten onun da kısırı çok güzel olur. Ben zaten sarımsaklı kavurarak yapmayı yengemden görerek yapmıştım. Hep de öyle yapar. Biraz ıslatalım sıcak suyla. Tavaya da ben bolca soğan doğrayayım şimdi. Sarımsakla limonum yokmuş. Dedim şoktan alıp geleyim. Tam çıkıyordum, kargo geldi. Bakın Rıza Bey hepsi buradan, bilmiyorum herhalde indirim yakaladı. Yağ gelmiş. Ben de diyorum ki bir şey de almadım. Ne geldi koliyle? Şey de tanıyor bizi kargocu. Rıza Bey almış dedi. <laughs> Artık tanıyorlar bizi. Şunları bir açalım. Kaç tane yağ almış böyle bilmiyorum stokçu. Böyle alıyor. Sonra ben bunları koyacak yer bulamıyorum. Çay var. Şey on tane falan çay kurun çayı var. Gardırobun arkasında duruyor. Böyle kolinin içinde. E bunları nereye koyacağım ben? üç paket burada var. Ne almış? Ne bu? Komili almış. Az dur kızım. Koliyle dursun mu bari? Bilemedim ki. Ya da böyle mi dursun? üç tane burada var. Kolileri atacağım. Burayı da bir makine tutarım.
Hayır, ben de bir şey demiyorum.
Acaba indirim mi vardı? Ha, üç tane de bunda var. Neyse.
İndirimli aldım belki.
Tövbe yarabbim.
Uyusun, uyusun, la la.
Buna da böyle bir şey al demeye gelmiyor. Ortası yok gerçekten. Ortası yok.
Uyusun, uyusun, la la.
Evet, yeni yıl yağlarımız. Rıza'nın bana yeni yıl hediyesi. <laughs> altı tane komili sıvı yağ. Tövbe.
Ay beş.
Hemen şunları alıp geldim. Dışarısı nasıl soğuk? Valla titredim ha eve girene kadar. Keskin bir soğuk var. Pul biberim azdı. Limon aldım. Sarımsak şöyle güzeldi. Küçük küçük aldım bir tane hani. Paketliydi bunlar işte. Bir tane şey aldım. Tatlı biber salçası. Azıcık bundan da koyarım dedim. Bir de şu indirimdeydi. Böyle püskürtmeli çamaşır suyu. Bu Ace'ninkini ben geçen kullandım. Yine şoktan almıştım. Sevdim bunu. Bir tane daha aldım ondan. Duruyor banyoda. Bunu da böyle mutfağa koyayım da şu fayanslara falan serpmeye çok iyi olur. Saat dört oldu. Kısırımı kavurdum arkadaşlarım. Bol soğanlı, sarımsaklı, kimyon, karabiber, pul biber, biber salçası.
Normal salça. Ben sadece maydanoz ve havuç katıyorum. Bolca da ay döktük. Bolca da limon sıkacağım. Yağını, tuzunu, her şeyini ayarladım. Böyle çok sade ve güzel oluyor. Marul falan katmayınca, işte ne bileyim salatalık, domates koymayınca. Onlar kısırı sulandıran şeyler. Ben yengemden böyle gördüm. Biz böyle sevdik, alıştık derken kapı çaldı. Rıza erken geldi herhalde, bakayım. Bu böyle dinlensin. Saat yediye geliyor arkadaşlarım. Hepimiz giyindik. Ben de şöyle şu bluzumu giydim. Bunu giyememiştim ya, dedim bu akşam giyeyim. Tokam bile leopar, kılıfım leopar. Leoparın dozunu bu akşam arttırdım. Şöyle süslendim biraz.
Bana bakın.
Durucuma bakalım. Çok tatlı oldun sen de.
Burada kelebekli üstünü.
Aa bak, o da şıkır şıkır. O da şıkır şıkır.
Azıcık makyaj yaptım.
Şimdi üstüme e, kürkümü de giyeceğim. Taksi çağırdık. Kayınvalidemler falan hep beraber bir taksiye dolalım. Öyle gidelim dedik. Bunu da giydim arkadaşlarım. Rıza apartmanın önüne çıktı. Babası, annesi gelmişler. Biz de şimdi Duru'yla çıkacağız. Taksiyi bekliyoruz. Böyle bir taksiye sığarız herhalde.
Sığarız bence.
Sığarız değil mi Duru? Ay güzel oldum ha bak. Süslenince bir modum, enerjim yerine geldi gerçekten.
Ben de güzel oldum.
Bir hoş oldu yani. Neyse gidelim bakalım görümceciğime. Karnımızı doyuralım. Acıktık hepimiz. Taksiden indik arkadaşlarım. Şurada trafik sıkışık diye yokuşun önünde indirdi. Geldik zaten hemen şurası Şule ablaların da. Hava da iyiymiş ha. Yandım arabanın içinde valla. Biz çoktan geldik arkadaşlarım. Masayı hazırladık. Görümcem harika şeyler yapmıştı. Çay soframız güzeldi. Su börekleri, pastalar, sarmalar, salatalar. Çok güzel. Kendisi de pasta yapmış. Ekstra etle tavuk da yapmış. Ben kıvratmayı da getirdim. Böyle bir masa hazırladık. Karnımızı bir güzel doyurduk valla. Masanın güzelliği. iki bin yirmi beş yılının ilk videosundan selamlar arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün pazar var mıdır yok mudur bilmiyorum ama bir pazara bakmam lazım. Dolapta yemeklik hiçbir iş, şeyim yok. İşim diyecektim. Hiçbir şeyim yok yani. Bomboş. Yemek anlamında bomboş. Bir tek kahvaltılık var. Bir çarşıya doğru iniyorum. Geç kalktık. Malum dün gece geç yatınca on iki buçuk falandı kahvaltı yaptığımız. Sonra ben evi toparladım. Rıza evi süpürdü. Hepimiz evdeydik. Sonra Azra arkadaşıyla çarşıya inmek istedi. Kız kıza dolaşacaklar. O çarşıya gitti. Ben de şimdi ancak hazırlanabildim. Bu arada mutfakta ustamız var. Rıza ile usta içerideler. Ben gidiyorum. Mutfağa petek takılıyor. Söylemiştim size Rıza birini buldu taktıracak diye. Peteği de ayarladı diye. Şimdi onu deliyorlar. Sabahtan sabahtan gelecekti. Biz işte öğleden sonra haber veririz dedik. ikide falan geldi. iki buçuktan beridir uğraşıyor.
Çay demledim onlara. Çay içiyorlar bir yandan. Geldiğimde inşallah mutfağımda petek olacak eve geldiğimde. Size de gösteririm zaten. Oralar tabii batar. Bilmiyorum, Rıza halleder. Beni beklemez herhalde, temizler diye düşünüyorum. Ben de eksikleri alıp geleyim. Böyle şöyle bir kazak giydim. Pantolon giydim. Montumu çektim. Gidiyorum bakalım. Çarşılar bugün bence boştur ama pazarda kurulmamış da olabilir. Kurulmadıysa e, bizim bu yukarıdaki manavdan alacağım dönüşte ama bir inelim bakalım. Kızarmış tavuk alacağım yine çarşıdan. Gelince pilav yapacağım. Patates kızartırım. Tavuk, pilav. Bugün de öyle yeriz yani. Zaten geç yedik dediğim gibi. Duru acıkırsa bir şeyler var. Halası sarma falan vermişti. Onlardan yer. Gidiyorum. Yürürüm diye üst mahalleye çıktım ama hani buradan ineyim diye. Hava çok soğuk, bineceğim herhalde. Çarşıya indim. Kıyafet pazarı çok az kurulmuş. Tezgah azdı. Muhtemelen yiyecek pazarı da öyledir. Vallahi hiç gitmedim. Şimdi bir birkaç yere bakacağım da ondan sonra çıkarım eve. Sakin buralar. Çoğu yer kapalı zaten. Ben eve geldim arkadaşlar. Şöyle kızarmış tavuk aldım. Labne aldım. Biraz meyve aldım. Patates soğanım hiç yoktu. Kaşar aldım. Ekmek aldım. Karnabahar aldım bir tane. Yarın tiramisu yapacağım. O yüzden pasta bana aldım. Bir de kakaom yoktu. Soğan, patates, bulaşık deterjanı, fazla bir şey almadan geldim böyle. Pazara da girmedim zaten dediğim gibi. Petek için uğraşan abi yeni gitti arkadaşlarım. Ben hemen o gidince buraları sildik. Rıza balkonu yıkadı şimdi. Buralar çok kötüydü. Şöyle az patates kızarttım. Tavuğu böyle didikledim. Kızarmış tavuk aldım çarşıda. Onu ısıtayım diye güzel ayırdım parçalara. Bir de hemen pilav yaptım. O da güzel oldu. Bir demlikte çay yaptım. Orada kızartma tencerem var. Tavuklar biraz daha ısınsın. Böyle petek için de söylerim size, olmadı yani. Peteğimiz olmadı. Sıkıntı çıktı ama abi tekrar gelecek, yapacak inşallah. Sadece şöyle yerlerini ayarladı bakın. Koymak için dışarıdan boru kesti falan. Perdeyi çıkartmıştık da Rıza şimdi onu geri takıyor. Buralar tertemiz oldu, silindi. Bize afiyet olsun bakalım, hepimiz acıktık. Karnımızı doyurduk. İyi gitti valla. En hızlı menüydü zaten. Ee, üstüm başımı değiştireceğim de böyle değiştirmemiştim daha. Bir bardak çay içeyim dedim. Petek işimiz olmadı. Petek patlak çıktı arkadaşlarım. İkinci elciden almışlardı o peteği. Neyse onu aldıkları yere geri götürdüler ustayla birlikte. E, parasını geri iade aldılar. Şimdi başka petek bakacak Rıza.
Şeyi ayarladı ama işte borularını falan ayarladı. Saat iki buçuktan beri uğraşıyorlar. Oralar da kötü olmuştu. Sonra peteği ayarlayınca Rıza haber verecek. Gelip takacak herhalde. Başka bir işlemi yok yani bildiğim kadarıyla. Böyle arkadaşlarım. Bir günü daha bitirdik. Bugün hepimiz zaten evdeydik, böyle dediğim gibi geç kalkıldı. İşler geç yapıldı. Pazara niyetlendim. Pazara giremedim. Çarşılar bomboştu. Çok oyalanmadım. Marketten bir iki bir şey alıp geldim zaten. Yarın yine görüşürüz bakalım. Hepinize tekrardan iyi seneler diliyorum. Rabbim sevdiklerimizi yanımızdan ayırmasın. Sevdiklerimizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla, ana babamızla, herkesle Allah sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler versin inşallah. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.